Herkese merhabalar. EİS yayınlarının ikinci kitap föy 10 polinomların ikinci föyüyle devam ediyoruz arkadaşlar. İki polinomun eşitliği. İki polinomun eşit olması için aynı dereceli terimlerin katsayıları ne olmalıydı? Eşit olmalıydı. Bakın Px ve Qx polinomları bize verilmiş. Px Qx'e eşit olduğuna göre x üzeri n'in katsayısı an, x üzeri n bakın buradaki katsayı olan bn'e ne olması lazım arkadaşlar? Eşit olması lazım. Aynı şekilde bakın x'in katsayısı a1, burada b1. Bunlar ne olacak? Birbirine eşit. Sabit a0 b0. Aynı şekilde bunlar da birbirine ne olmalı arkadaşlar? Eşit olmalı. Aradaki tüm terimlerin de katsayıları nedir? Birbirine eşittir. Örnek 1'de iki polinom verilmiş ve iki polinom birbirine eşit olduğuna göre arkadaşlar x küpün katsayısı olan a eksi 4 aşağıda 2'ye ne olması lazım? Eşit olması lazım. A eksi 4 eşittir 2. Yukarıda x kareli terimin katsayısı olan 3 arkadaşlar. Aşağıdaki bakın eksi parantezindeki c artı 1'e eşit olmalı. 3 eşittir. Bunu eksiyle çarparsak eksi c eksi 1 olmuş olur arkadaşlar. Yukarıda x'in katsayısı bakın. Aşağıda x'li bir terim yok. Dolayısıyla burası da 0'a eşit olmalı. Yani 2 eksi b eşit olmalı. Nereye? 0'a. Yukarıda sabit olan kısım a artı b. Bu da neye eşit olacak? Aşağıdaki sabit olan eksi d'ye eşit olmalı. A artı b eşit olmalı eksi d'ye. Şimdi buradan A, B, C değerlerini ve D değerini bulalım arkadaşlar. A neye eşittir buradan? 6'ya. Buradan C'yi bulalım. C'yi sol tarafa attım. Bunu karşıya attım. C ne oldu? Eksi 4 olmuş oldu. B buradan artı 2 eşittir arkadaşlar. A artı B 6 artı 2'den 8 eşittir eksi D. Dolayısıyla D de eksi 8'e eşittir. O halde bizden istenen ifade A yerine 6 yazdım. Eksi B eksi 2 oldu. Eksi C artı 4 oldu. Eksi D bu da artı 8 olmuş oldu. 8, 4, 12, 18 ikisi giderse buradan sonuç 16 olur. Doğru cevap Ceyhan. Örnek 2'ye geldik. İki polinom birbirine eşitmiş arkadaşlar. Buradan ABCD toplamı kaçtır diyor. Bakın şuradaki ifadeyi dağıtarak katsayıları birbirine eşitleyerek ne yapabiliriz? Gidebiliriz. Fakat ikinci yol olarak arkadaşlar bakın bizden istenen ifadeyi nasıl oluşturabilirim? Buradaki x değişkeni yerine 1 yazarak. X yerine 1 yazdığım zaman arkadaşlar bakın sol taraf ne gelir? A artı B artı C artı D, yani istenen ifade. Dolayısıyla sağ tarafta da x değişkeni yerine 1 yazacağım. 1'in karesinden 1 eksi 7 artı 2 ilk ifadeden gelmiş oldu. İkincisinden x yerine 1 yazdığım zaman eksi 1 gelmiş olur. Burayı toplarsak eksi 4, eksi 4 ile de eksi 1'in çarpımından artı 4'e eşittir. Doğru cevap Bursa. Örnek 3'e geldik. Her x gerçek sayısı için bir eşitlik bize verilmiş. Buna göre b artı d toplamı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Bakın buradaki m ve n'den kurtulmak için arkadaşlar şu katsayıyı ne yapmam lazım? Sıfırlamam lazım. O halde x değişkeni yerine 1 yazalım arkadaşlar. X değişkeni yerine 1 yazarsam a artı b artı c artı d toplamı gelir. Bakın burası sıfırlanmış olur. Dolayısıyla burada 1 yazdığım zaman arkadaşlar 3 gelmiş olur.
Şimdi burayı aynı şekilde eksi 1 de sıfırlar arkadaşlar. Yani eksi 1 yazarsak yine burası 0 gelmiş olur. Eksi 1 yazalım bakın sol tarafta. Eksi a artı b eksi c artı d ifadesi gelmiş olur. Yine burası sıfırlandı. X yerine eksi 1 yazdığımız zaman buradan ne gelir? Eksi 5 gelmiş olur. Bizden b artı d toplamını istediğine göre arkadaşlar bu ifadeleri ne yaparsak b artı d toplamı gelir bakın. A eksi a bunlar götürdüğüne göre demek ki taraf tarafa toplamam lazım. A ile eksi a birbirini, C ile eksi c birbirini götürüyor. B artı d, burada da b artı d var. Yani iki tane b artı d toplamı gelmiş olacak. Bu ikisinin toplamında eksi 2 gelir. Her iki tarafı 2'ye bölersek buradan sonucu eksi 1 olarak buluruz. Yani doğru cevap C. Örnek 4'e geldik arkadaşlar. Bir eşitlik bize vermiş. Buna göre ABC çarpımı kaçtır diye soruyor. Öncelikle paydaları ne yapalım arkadaşlar? Eşitleyelim. Bakın şurayı x parantezine aldığım zaman ne gelir buradan? X kare eksi 1 yani x eksi 1 çarpı x artı 1 ifadesi gelmiş oluyor. Dolayısıyla bakın paydaların eşitlenebilmesi için buradaki x eksi 1'i arkadaşlar ne yapmam lazım? X çarpı x artı 1 ile çarpmam gerekir. Dolayısıyla buradaki x'i arkadaşlar ne yapmam lazım? X eksi 1 çarpı x artı 1 ile çarpmam lazım. Dolayısıyla buradaki x artı 1'i de arkadaşlar ne yapmam lazım? X çarpı x eksi 1 ile çarparsam paydalar eşitlenmiş olur. Dolayısıyla pay kısımlarını yazalım. 6x kare eksi 2x eksi 2 eşittir. A çarpı x çarpı x artı 1 buradan gelmiş oldu. Artı b çarpı x eksi 1 çarpı x artı 1 gelmiş oldu. Artı c çarpı x çarpı x eksi 1 gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi bizden ABC çarpımını istediğine göre ABC'yi bulabilmek için arkadaşlar katsayılarını sıfırlamaya çalışalım. Bakın burada x ifadesi olduğuna göre x yerine 0 yazarsak arkadaşlar burada ne kalır? Eksi 2 eşittir. Buraya x yerine 0 yazdığımız için bu ifade gitmiş olur arkadaşlar. Bakın burası da gitmiş olur. Sadece ortada yerine yazmam yeterli. B çarpı x yerine 0 yazdığım zaman eksi 1 çarpı artı 1'den ne geldi? Burası eksi 1 gelmiş oldu. Dolayısıyla B arkadaşlar ne eşittir? Artı 2'ye eşittir. Şimdi burayı sıfırlayan kim var? Bakın bir de eksi 1 var. Dolayısıyla x yerine bu sefer eksi 1 yazıyorum eşitlikte. Eksi 1 yazdığım zaman burası 6 geldi. Eksi 1 yazdım artı 2. Buradan da ne geldi? Eksi 2 eşittir. Eksi 1 yazdığım zaman burası ne oldu? Sıfırlandı arkadaşlar. Bakın eksi 1 yazdım yine burası sıfırlandı. Sadece burada yerine yazmam yeterli. Dolayısıyla c çarpı buradan ne geldi? Eksi 1. Burada da eksi 1 yazdım. Eksi 2. Dolayısıyla 2c buradan gelmiş oldu arkadaşlar. Şu ikiler de gitti. 2c 6 ise buradan c'nin değerini 3 olarak bulmuş oluruz. Bu sefer x yerine ne yazabiliriz arkadaşlar? Bakın burayı sıfırlayan 1 değerini yazabiliriz. X yerine 1 yazdığım zaman 6 eksi 2 Eksi 2 eşittir. X yerine 1 yazdığımız zaman a çarpı 1 çarpı buradan ne geldi? 2 geldi. Artı 1 yazdığım zaman burası sıfırlandı. Burası da ne oldu? Sıfırlandı. Bu ifadeler gitmiş oldu arkadaşlar. Dolayısıyla 6'dan 4'ü çıkardığım zaman burası 2 eşittir 2a. Yani a'nın değeri de arkadaşlar buradan 1 olarak gelmiş olur. Bizden bunların çarpımını istemiş. 2, 3 çarpı 1'den 6 olarak buluruz. Doğru cevap Ceyhan. Örnek 5'te bakın iki polinomu birbirine ne yapmış? Eşitlemiş arkadaşlar. Sağ tarafta birinci dereceden bir polinom olduğuna göre sol tarafta birinci dereceden olacağı için arkadaşlar demek ki px polinomu ne olmalı? Birinci dereceden ax artı b'ye eşit olmalı. O halde p3x artı 2 polinomunu bulalım. Yani x değişkeni yerine 3x artı 2 yazalım. A çarpı 3x artı 2 artı b olmuş olur. Bunu da açarsak arkadaşlar 3ax artı 2a artı b olmuş olur. Şimdi bunları toplarsak arkadaşlar bakın ax burada var, 3ax burada var. Ne oldu burası? 4ax olmuş oldu. Artı 2a artı 2b gelmiş oldu. Bu polinom neye eşitmiş? 8x artı 2'ye eşitmiş arkadaşlar. İki polinom birbirine eşit olduğuna göre bakın burada x'in katsayısı 4a, burada 8'e eşit olmalı. 4a 8'e eşit olduğuna göre a kaçtır? 2'dir. Burada da 2a artı 2b 2'ye eşit olacağına göre a artı b ne olur arkadaşlar? 1 olmuş olur. A 2 olduğuna göre b de ne olur arkadaşlar? Eksi 1 olmuş olur. O halde px polinomunu yazalım. Neydi? Ax artı b idi. Dolayısıyla 2x eksi 1'e eşit olmuş olur. Bizden ne istiyor? P eksi 4'ü istiyor. X değişkeni yerine eksi 4 yazarsak buradan eksi 9'a eşit olur. Doğru cevap Bursa. Örnek 6'ya geldik arkadaşlar. İki polinomun eşitliğini vermiş. Dikkat edin, sağ taraf ikinci dereceden olduğuna göre sol tarafta ikinci dereceden olacak. Dolayısıyla px arkadaşlar ne diyeceğiz? Ax kare artı bx artı c. Buradan sonra ne yapacağız? Px eksi 1'i bulacağız. Px artı 1'i bulup taraf tarafa toplayıp katsayılar birbirine eşitleyeceğiz arkadaşlar. Uzun süreceği için bu tip sorularda arkadaşlar şıklardan gidebilirsiniz. Kolaylık olsun diye x değişkeni yerine kafanızdan 0 değerini yazarsanız hesaplaması daha kolay bakın. P eksi 1 artı P1 ne eşittir arkadaşlar? 6'ya eşittir. O halde şıklarda deneyelim. Eksi 1 ve 1 yazdığım zaman toplamının 6 olması lazım. A seçeneğini deniyorum arkadaşlar. Eksi 1 yazıyorum yerine. 1 artı 3 artı 1'den ne geldi? Burası 5 geldi. Şimdi 1 yazıyorum arkadaşlar yerine. 1 yazdığım zaman 1 eksi 3 artı 1'den burası ne gelir? Eksi 1 gelmiş olur. Topladığımız zaman ne geldi arkadaşlar? Bakın 4 geldi. 6 gelmedi. Demek ki A seçeneği değil. B'ye bakalım şimdi. X yerine eksi 1 yazalım arkadaşlar. 1 geldi. Artı 2 artı 2'den bakın ne geldi? 5 geldi. Şimdi 1 yazıyorum yerine P1'i bulmak için. 1 eksi 2 artı 2 geldi. Bunlar gitti. Buradan 1 geldi. 5 artı 1'den 6. Bakın eşitliği ne yaptı? Sağladı arkadaşlar. Hemen atlamıyoruz tabii B şıkkına. Diğer şıklarda ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Deniyorsunuz. Mesela E seçeneğini de deneyelim arkadaşlar.
X yerine bakın, x yerine ne yazıyordum? Eksi 1. Eksi 1 yazarsam burası 1 eksi 1 eksi 2'den ne geldi? Eksi 2 gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi x yerine 1 yazalım. 1 artı 1 eksi 2'den 0 geldi. Bakın topladığımız zaman ne gelmedi? Yine 6 gelmedi. Dolayısıyla bunu da ne yaptık? Elemiş olduk. Aynı şekilde diğerlerini de elersek doğru cevap Bursa. Polinom çeşitleri: sabit polinom C reel sayı olmak üzere Px eşittir C şeklindeki polinomlara sabit polinom denir arkadaşlar. İkincisi sıfır polinomu. Px eşittir C sabit polinomunda eğer C sıfırsa arkadaşlar bu polinomu özel olarak sıfır polinomu olarak ne yaparız? İsimlendiririz. Örnek 7. Px polinomu sabit polinom olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır diyor arkadaşlar. Sabit polinomda x'li terim bulunmaz. Bakın şu katsayılar ne olması lazım arkadaşlar? Sıfıra eşit olmalı. Dolayısıyla A neye eşittir buradan? 2'ye eşittir arkadaşlar. A artı B de 3'e eşit olması lazım. A 2 olduğuna göre demek ki B de ne olmalı arkadaşlar? 1'e eşit olmalı. A eksi B farkını bizden istiyor. O halde 2 eksi 1'den 1'e eşittir. Yani doğru cevap Bursa. Sıfır polinomu arkadaşlar. Sıfır polinomda tüm derecelerin katsayıları ne olmalıydı? Sıfır olmalıydı. Bakın şuradaki ifadeyi toparlayalım. Bu ifade nedir? A eksi 3 x kare arkadaşlar. Dolayısıyla bunun katsayısı ne olması lazım? Sıfır olmalı. Yani A ne eşittir buradan arkadaşlar? 3'e eşittir. Aynı şekilde x'in katsayısı da ne olmalı? Sıfıra eşit olmalı. Dolayısıyla buradan da b'nin ne olduğunu, 4 olduğunu bulduk. Buradaki sabit kısmı da sıfıra eşit olursa polinom ne oluyordu? Sıfır polinomu oluyordu. Yani A artı B eksi C de ne olması lazım? Sıfıra eşit olmalı. A ile B'nin toplamı ne yapar arkadaşlar? 7 yapmış olur. Bunu da karşıya atarsak C'nin de 7 olduğunu bulmuş oluruz. Bizden ABC toplamını istiyor. O halde 3 artı 4 7. 7 de burada 14 yapar. Doğru cevap Bursa. Önemli bir noktaya geldik arkadaşlar. Sabit polinomun derecesi nedir? Sıfırdır. Mesela 4 arkadaşlar. Bunun yanında normalde ne vardır? X üzeri 0 vardır. Yani bunun derecesi sıfırdır. Sıfır polinomun derecesi belirsizdir arkadaşlar. Sıfır polinomun yanında bakın x üzeri 1 de olabilir, x üzeri 2 de olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. O yüzden derece nedir? Belirsizdir. Örnek 9'a geldik. ÖSYM'nin 2015'te sorduğu soru arkadaşlar LYS'de. Px ikinci dereceden bir polinom, Qx k sabit bir polinom olmak üzere bakın eşitlikler bize verilmiş. Buna göre k'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi Qx'in k'ya eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bakın şunun yerine k yazabiliriz. P polinomunda k'yı yazdığımız zaman arkadaşlar ne çıkıyormuş? 9 çıkıyormuş. Dolayısıyla bu bilgiyi kullanabilmek için yukarıda bakın x değişkeni yerine arkadaşlar ne yazabiliriz? K yazabiliriz. P polinomunda k'yı yazdım. Artı Q polinomunda k'yı yazdığım zaman arkadaşlar karşı tarafta da yazıyorum. 2k kare artı 3'e eşit olmuş olur.
QK arkadaşlar ne eşittir? Sabite eşittir. Bakın Q polinomunda ne yazarsan yaz nereye götürecek seni? K sabitine götürmüş olacak. Dolayısıyla burası K'ya eşittir. Bu ifadeyi de karşı tarafa atarsak, hatta P polinomunda K yazdığımız zaman ne olduğunu biliyoruz? 9 olduğunu biliyoruz. O halde şunu söyleyelim arkadaşlar. 9 artı K neye eşit olması lazım? 2K kare artı 3'e eşit olması lazım. Bunları hemen sağ tarafa alalım. 2K kare eksi K. Bunu da karşıya attığım zaman ne geldi? Eksi 6 geldi. Eşittir 0 arkadaşlar. Bizden ne istiyor? K'nın alacağı değerler toplamını istiyor. Yani bu denklemin kökleri K1 ve K2. Bunların kökler toplamını istiyor. K1 artı K2 kökler toplamı eksi B bölü A'dan arkadaşlar 1 bölü 2'ye eşittir. Doğru cevap Adana. Katsayılar toplamı ve sabit terim nasıl bulunur arkadaşlar polinomda? Px polinomunda bakın x yerine 1 yazılarak dikkat edin. Bu px polinomunun x değişkeni yerine 1 yazdığım zaman neyi bulurum arkadaşlar? Katsayılar toplamını bulurum. Burada x yerine 1 yazdığım için ne gelecek? Buradaki katsayı gelecek an. Yine burada 1 yazdığım için ne gelecek? An eksi 1 katsayısı gelmiş olacak. Bu şekilde katsayılar toplamı nedir arkadaşlar? P1'e eşittir. X yerine 0 yazarsak bakın x'li ifadeler gideceği için arkadaşlar ne kalacak? Sadece sabit terim kalmış olur arkadaşlar. Yani polinomdaki sabit terimi bulmak için polinomda x değişkeni yerine 0 yazılır. Örnek 10'u inceleyelim arkadaşlar. A seçeneğinde P3x-1 polinomunun katsayılar toplamını bizden istiyor. O halde x değişkeni yerine dikkat edin arkadaşlar 1 yazacağız. Yani burayı P1 yapmaya çalışmıyoruz. X değişkeni yerine 1 yazıyoruz. 1 yazdığımız zaman arkadaşlar ne olur burası? P2. Yani P2 katsayılar toplamına nedir arkadaşlar? Eşittir. B seçeneğinde P4x polinomunun katsayılar toplamı demiş. X değişkeni yerine hemen 1 yazıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla P4 ne eşittir? Katsayılar toplamına eşittir. C seçeneğinde polinomun sabit terimi kaçtır diyor. Sabit terim deyince x yerine 0 yazıyorduk. Dolayısıyla p eksi 3 arkadaşlar neye eşittir? Sabit terimi eşittir. D seçeneğinde polinomun sabit terimi x yerine hemen 0 yazıyorum. Dolayısıyla P1 ne olur arkadaşlar? Sabit terim olmuş olur. Örnek 11'e geldik. Bir eşitlik bize vermiş ve px eksi 4 polinomun katsayılar toplamını istiyor. Katsayılar toplamını istediğine göre x değişkeni yerine 1 yazıyorum. Benden isteneni not alıyorum arkadaşlar. P eksi 3 benden isteniyor. Dolayısıyla yukarıda bakın p eksi 3'ü kullanabilmek için arkadaşlar x değişkeni yerine sol tarafta eksi 1 yazdığıma göre sağ tarafta da eksi 1 yazacağım. P eksi 3 eşittir. Burada eksi 1 yazdığım zaman ne geldi burası? Eksi 4. Eksi 1 yazdım. Artı 2 artı 5 gelmiş oldu. Şimdi burayı da toplarsak arkadaşlar 7'den 4 çıktığı zaman 3'e nedir? Eşittir. Zaten bizden p eksi 3 istiyordu. O halde doğru cevap Diyarbakır.
Örnek 12'de yine bir eşitlik vermiş arkadaşlar. Px eksi 3 polinomunun sabit terimini istiyor. O halde x değişkeni yerine 0 yazdık. Ne istiyormuş benden? P eksi 3'ü istiyor. P eksi 3'ü bulabilmek için yukarıdaki x değişkeni yerine ne yazmam lazım? Bakın sol tarafta eksi 1. O halde sağ tarafta da ne yazacağım? Eksi 1 yazacağım. P eksi 3 eşittir. Eksi 1 yazarsam 2 çarpı eksi 1'in karesinden burası 2. Eksi 1 yazdım. Eksi 1 geldi. Bir de eksi 3'ümüz var. Dolayısıyla 2 eksi 4'ten eksi 2 eşittir. Doğru cevap Bursa. Örnek 13'e geldik. Px polinomu bize verilmiş. 3 tane öncülden hangilerinin sabit terimi eksi 5'tir diye bize soruyor. Sabit terim sorulduğuna göre x değişkeni yerine ne yazıyorduk arkadaşlar? 0 yazıyorduk. Dolayısıyla 0 yazarsak bakın eksi 1 çarpı P0 olmuş olur. P0'ı da yukarıdan bulalım. X değişkeni yerine 0 yazdığımız zaman ne geldi? 5 geldi. Bu ikisini çarparsak ne olur? Eksi 5 gelmiş olur. Dolayısıyla birinci öncül ne yaptı? Sağladı. Şimdi ikinciye bakalım arkadaşlar. X yerine ne yazacaktık? Sabit terim sorulduğu için 0. 0 çarpı P0 eksi 10 oldu. Dolayısıyla burası 0 geldi. Eksi 10 gelmiş oldu. Sabit terim eksi 5'i soruyor. Dolayısıyla bu ifade eşit olmadı. Üçüncü öncüle bakalım. X değişkenin yerine 0 yazıyorum. P0'ın karesi eksi 20 olmuş olur. P0 neydi arkadaşlar? 5'ti. Karesini aldım 25. 25'ten 20'yi çıkarırsak artı 5 olmuş olur. Bize sorulan neydi? Eksi 5. Dolayısıyla bu da sağlamadı. Yani yalnız bir doğru cevap Adana. Örnek 14'e geldik. Ana doğrusunun uzunluğu A birim, taban yarıçapı R birim olan bir koninin yanal alanı arkadaşlar bakın pi çarpı R çarpı A formülüyle hesaplanıyormuş. Taban çevresi 2x eksi 4 birim olan, bakın taban çevresi nedir bunun? 2 pi r'dir arkadaşlar. Bu 2 pi r'yi bize 2x eksi 4 olarak vermiş. Bunu da 2 parantezine alırsak ne olur? 2 parantezinde x eksi 2. Bu ikiler giderse arkadaşlar buradan pi çarpı r ne eşittir? X eksi 2. Yani şuradaki pi çarpı r'nin ne eşit olduğunu, x eksi 2 eşit olduğunu. Buradaki arkadaşlar a ifadesi de ana doğrunun uzunluğu. Bakın bunu da bize vermiş. X eksi 1'in karesi. Buradaki a yerine de x eksi 1'in karesi yazabiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla yanal alan px polinomu ile ifade edilmiş. Px polinomu eşittir buradan. X eksi 2 çarpı arkadaşlar ne gelmiş olur? X eksi 1'in karesi gelmiş olur. Peki bizden istenen ne? Px artı 4 polinomunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı sorulduğu zaman x değişkeni yerine 1 yazıyorduk. Yani bizden P5'i istiyor arkadaşlar. P5'i bulalım şimdi. Polinomu bulmuştuk. 5 yazarsak burası ne geldi? 3 geldi. 5 yazdığım zaman 4'ün karesinden burası 16. 3 çarpı 16'dan 48'e eşittir. Doğru cevap Diyarbakır.
Örnek 15'e geldik arkadaşlar. Verilen eşitliğe göre px artı 1 polinomunun sabit terimi 29'muş. Sabit terim deyince x yerine ne yazıyorduk? 0. Dolayısıyla P1 neye eşittir arkadaşlar? 29'a eşittir. Qx artı 3 polinomun katsayılar toplamı eksi 5'miş. Dolayısıyla katsayılar toplamı dediğine göre x yerine 1 yazdım. Yani Q4 neye eşittir arkadaşlar? Eksi 5 eşittir. Buna göre n ifadesini e eşittir diye bize sormuş. Şimdi Q4'ü kullanabilmem için bakın x değişkeni yerine ne yazmam lazım? 3. O halde iki eşitliğin her iki tarafında da x yerine 3 yazalım arkadaşlar. 3 yazdığım zaman P1 artı burası 1 gelmiş oldu bölü n çarpı burası Q4 oldu arkadaşlar eşittir. X yerine 3 yazdım, karesi 9. 3'ü çıkardığım zaman burası ne geldi? 6 gelmiş oldu. Şimdi verilen ifadeleri yerine yazalım. Q1 yerine arkadaşlar ne yazacağız buraya? 29 yazacağız. Q4 yerine buraya da ne yazacağım? Eksi 5 yazacağım. Dolayısıyla bakın pay kısmı burası 30 oldu arkadaşlar. Sonucun 6 çıkabilmesi için arkadaşlar alt tarafın ne olması lazım? 5 olması gerekir. Dolayısıyla eksi 5n eşittir buradan 5'e. Yani n eksi 1 eşittir. Doğru cevap Bursa. Polinomun arkadaşlar tek dereceli terimlerinin katsayılar toplamı isteniyorsa bizden polinomda 1 yazıyoruz. Yani P1'i buluyoruz. Ondan P-1'i çıkarıp 2'ye böldüğümüz zaman tek dereceli terimlerin katsayılarının toplamını bulmuş oluyoruz. Çift dereceli terimlerin katsayılar toplamını istiyorsa x yerine 1 yazdım P1, x yerine eksi 1 yazdım P-1. Bunları toplayıp 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. Örnek 16'ya geldik. Polinomun tek dereceli terimlerinin katsayılar toplamı kaçtır diye bize sormuş. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? P1'i buluyoruz ve P-1'i buluyoruz. X değişkeni yerine 1 yazdığım zaman arkadaşlar 1 artı 1 2, eksi 2'den burası 0'ın küpünden ne geldi? 0 geldi. Şimdi P eksi 1'i bulalım. X değişkeni yerine eksi 1 yazıyorum. 1 artı 2 artı 1'in kübü gelmiş olur arkadaşlar. Bu da ne eşittir? 4'ün kübünden 64'e eşittir. Neydi formülümüz? P1'den P eksi 1'i çıkarıp ne yapıyorduk arkadaşlar? 2'ye bölüyorduk. Dolayısıyla 0 eksi 64 bölü 2'den eksi 32 olarak buluruz. Yani doğru cevap Adana. Örnek 17'ye geldik arkadaşlar. X kare eksi 2x eksi 1'in 6. kuvvet açılımı bize verilmiş dikkat ederseniz. Çift indisli katsayıların toplamı olan bu ifadenin değeri kaçtır diye bize sormuş arkadaşlar. Yani bizden çift dereceli terimlerin katsayılar toplamını istiyor. Bu da formülümüz neydi arkadaşlar? P1 artı P eksi 1 bölü 2'ye neydi? Eşitti. Burada Px polinomumuz bu ifade arkadaşlar. Bu Px polinomunda x değişkeni yerine 1 yazalım. 1 yazarsak arkadaşlar 1 eksi 2 eksi 1'in 6. kuvveti gelir. Yani eksi 2'nin 6. kuvvetinden nedir? 64'e eşittir. Şimdi x değişkeni yerine eksi 1 yazalım arkadaşlar. Karesinden burası 1 oldu. Artı 2 oldu. Eksi 1 oldu. Bunun 6. kuvveti. Dolayısıyla bunlar gitti. 2 üzeri 6'dan bu da 64'e eşittir. O halde götürüp formülde yerine yazalım. 64 artı 64 bölü 2 gelir. Bu da 64'e eşittir. Yani doğru cevap C.
Polinomların dereceleriyle ilgili işlemler arkadaşlar. Derece Px m olsun, derece Qx n olsun, m de n'den büyük olsun. A, B, K da birer gerçek sayı arkadaşlar. P ax artı b polinomunun arkadaşlar derecesi neye eşittir? M'ye eşittir. Yani Px'in polinomun derecesi m ise bunun içindeki ifade birinci dereceden olduğu zaman arkadaşlar yine derece ne yapmaz? Değişmez. M'ye eşittir. Px ile Qx polinomunun çarpımının derecesi arkadaşlar dereceleri toplamına eşittir. Yani m artı n'ye eşittir. Px polinomunun k'inci kuvvetinin derecesi arkadaşlar neye eşittir? Px'in derecesi m olduğuna göre bu m ifadesini k ile çarparsanız Px'in k'inci kuvvetinin derecesini bulmuş olursunuz. Px artı eksi Qx polinomunun derecesi arkadaşlar neye eşittir? Bunlardan büyük olanının derecesine eşittir. Ve burada ne demiştik arkadaşlar? Dikkat ederseniz Px'in derecesinin daha büyük olduğunu söylediğimiz için buradaki ifade m'ye nedir? Eşittir. Px'in k'inci kuvvetinin derecesi arkadaşlar. Px'in derecesi neydi? M idi. Bunun k'inci kuvveti olduğu zaman k ile m'yi çarparsanız arkadaşlar Px'in k'inci kuvvetinin derecesini bulmuş olursunuz. Örnek 18'e geldik. Px polinomu bize verilmiş. Bakın bunun derecesi nedir arkadaşlar? 5'tir. P 4x eksi 3 polinomunun derecesi bizden isteniyor. Bakın bu içindeki ifade birinci dereceden olduğuna göre 1 çarpı 5'ten arkadaşlar 5. derecedendir. B seçeneğine bakalım. Px karenin derecesi istenmiş. Bakın kare olduğuna göre bunun derecesi 2. Px polinomunun derecesi de 5'ti. 2 çarpı 5'ten 10. dereceden olmuş olur arkadaşlar. C seçeneğinde Px'in kübünün derecesi istenmiş. Bakın kübü istendiğine göre 3 ile ne yapacağım? Px'in derecesi olan 5'i çarptığım zaman arkadaşlar 15. derecedendir. D seçeneğinde arkadaşlar Px kübün 4. kuvvetinin derecesi istenmiş. Yani bir 3 ile çarpacağım. Bir de 4 ile çarpacağım arkadaşlar Px polinomunun derecesini. Dolayısıyla buradan 60. dereceden olarak bulmuş oluruz. Örnek 19'a geldik. Px ve Qx polinomları bize verilmiş. Px polinomunun derecesi arkadaşlar nedir? 4'tür. Qx polinomunun derecesi de nedir? 3'tür. A seçeneğinde Px eksi 2 tane Qx eksi 1 polinomunun derecesi istenmiş. Şimdi Px'in derecesi neydi arkadaşlar? 4. Qx polinomunun derecesi 3 ise Qx eksi 1 polinomunun derecesi nedir? 3'tür. Bunu 2 ile de çarpsak yine derece ne yapmaz? Değişmez. Dolayısıyla bunun derecesi 4. Bununki 3. Arada eksi işareti var arkadaşlar. Toplam fark durumundayken derece neydi? Büyük olanla eşitti. Yani bu ifade nedir? 4'e eşittir. B seçeneğinde arkadaşlar Px eksi 1 polinomunun derecesi nedir? Px polinomunun derecesiyle aynıdır. Yani 4'tür. Kübünü olduğu için arkadaşlar bunu 3 ile çarpıyoruz. 4 çarpı 3'ten buranın derecesi ne olur arkadaşlar? 12 olmuş olur. Şimdi buraya bakalım. Qx'in derecesi neyse Qx artı 1'in de derecesi neydi? Aynıydı. Yani 3'tür. Ama karesi olduğu için arkadaşlar 3 çarpı 2'den ne olur buranın derecesi? 6 olmuş olur. Çarpım durumunda olduğuna göre ne yapıyorduk? Dereceleri topluyorduk. 12 ile 6'yı toplarsak arkadaşlar buranın derecesi 18 olmuş olur.
Örnek 20'ye geldik. Px ve Qx polinomları bize verilmiş. Px artı Qx 3. dereceden bir polinom olduğuna göre bu polinomun sabit terimi kaçtır diye bize sormuş. O halde Px ile Qx polinomlarını toplayalım arkadaşlar. Bakın x üzeri 5'li ve x üzeri 5'li ifadeleri toplarsak buradan a eksi 1 artı 5 x üzeri 5 gelmiş oldu. Bx üzeri 4 ile arkadaşlar buradaki 3x üzeri 4'ü ne yapalım? Toplayalım. Dolayısıyla b artı 3 çarpı x üzeri 4 de buradan gelmiş oldu. Bakın yukarıda başka ne var? Eksi 2x küp var arkadaşlar. Artı x var ve sabitleri de topladığım zaman a artı b eksi 1 gelmiş olur. Şimdi 3. dereceden olduğuna göre arkadaşlar 3. derecede ne olmaz? 5. derece bir ifade olmaz. Yani şu katsayı 0 olacak. 4. derecede olmayacağına göre bu da ne olacak arkadaşlar? 0 olmuş olacak. Dolayısıyla buradan a artı 4 ifadesi arkadaşlar 0'a eşit olacağına göre a neye eşittir? Eksi 4'e eşittir. B artı 3 0'a eşit olduğuna göre buradan da b eksi 3'e eşittir. O halde bu ifadeleri burada yerine yazalım. Eksi 2x küp artı x a artı b ne oldu arkadaşlar? Eksi 7. Bir eksi 1 de burada var. Eksi 8 olmuş oldu. Yani neyi bulmuş olduk biz şu anda? Px artı qx polinomunu bulduk. Bu polinomun sabit terimi kaçtır diyor arkadaşlar. Sabit terimi eksi 8'dir. O halde doğru cevap Adana. Örnek 21'e geldik. Px ve Qx birer polinom olmak üzere Px'in derecesini bize 5 olarak vermiş arkadaşlar. Qx polinomunun bakın derecesi ne olur? Bunun 6. kuvvetini alırsak 12. dereceden olduğunu bulmuş oluruz. En yüksek olan ne gelir arkadaşlar? Buradan 12 gelmiş olur. Bizden istenen ne? Px kare çarpı x artı qx polinomunun derecesi. Px'in derecesi 5 ise arkadaşlar Px karenin derecesi nedir? 10'dur. Yani bunun yerine isterseniz x üzeri 10 yazalım. Bunu x ile çarparsak ne olur? X üzeri 11 olmuş olur. Artı qx arkadaşlar. Bunun derecesi neydi? 12 idi. Dolayısıyla bunlar bakın toplam durumunda. Toplam durumunda olduğu zaman derece neydi? Büyük olana eşitti. Yani 12. derecedendir. Doğru cevap Ceyhan.